Bir zamanlar İstanbul'un dar sokaklarında bugün bizim için vazgeçilmez olan bir şey vardı ki, onu görmek bile suç sayılıyordu. Hayır, bu altın ya da mücevher değildi. Bu, sadece kendi yüzümüzü görmemizi sağlayan sıradan bir ayna idi. Ama on altıncı ve on yedinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nda, özellikle berber dükkanlarında ayna bulundurmak, kibir ve boş iş olarak görülüp yasaklanmıştı. Peki bu garip yasak nasıl ortaya çıkmıştı? Ve neden berberlerin en temel aracı olan ayna bir anda şeytanın icadı haline gelmişti? İstanbul'un Beyazıt semtindeki eski bir berber dükkanının kalıntılarını hayal edin. Dışarıdan bakıldığında sıradan görünen bu mekan aslında çok farklı bir dünyanın kapılarını açıyordu. Osmanlı döneminde berberler sadece saç kesen insanlar değildi. Onlar aynı zamanda cerrah, diş çeken, kan aldıran ve hatta bazen büyücülük yapan kişilerdi. Bu çok yetenekli ustalar, toplumdaki statüleri nedeniyle hem saygı görüyor hem de şüpheyle karşılanıyorlardı. Osmanlı toplumunda ayna sadece bir araç değil, aynı zamanda ruhani bir tehlike olarak görülüyordu. İslami geleneklerde, özellikle tasavvuf düşüncesinde nefsin körüklenmesi en büyük günah olarak kabul edilirdi. Ayna ise insanın kendi güzelliğini seyretmesine, kendine hayranlık duymasına ve nihayetinde kibre kapılmasına neden olan bir şeytan kapısı olarak değerlendiriliyordu. bin beş yüz seksenli yıllarda üçüncü Murat döneminde çıkarılan fermanlardan birinde, berber dükkanlarında ayna bulundurmanın yasak olduğu açıkça belirtiliyordu. Bu yasağın ardında yatan neden ise oldukça karmaşıktı. Berberlerin müşterilerine saç, sakal ve bıyık kestikten sonra ayna göstermesi, müşterilerin kendilerini beğenmelerine, saatlerce aynada kendilerini seyretmelerine ve böylelikle nefsi emmarenin güçlenmesine neden oluyordu. Ancak bu yasağın bir başka boyutu daha vardı. Aynalar o dönemde oldukça pahalı ve lüks eşyalar arasındaydı. Venedik'ten getirilen kaliteli aynalar sadece saray mensupları ve zengin tüccarların alabileceği fiyatlardaydı. Berberlerin dükkanlarında ayna bulundurması, onların da bu lüks eşyaya erişebildiğini gösteriyor ve toplumsal hiyerarşiyi bozuyor olarak algılanıyordu. Yasağa rağmen berberler çok yaratıcı çözümler geliştirmişlerdi. İstanbul'un kapalı çarşısındaki eski kayıtlarda berberlerin gizli ayna kullandıklarına dair ilginç belgeler bulunuyor. Bu aynalar dükkanın arka bölümlerinde, perdeler arkasında ya da özel dolaplar içinde saklanıyordu.
Müşteri saç kestirdikten sonra berber etrafını kontrol ediyor, kimsenin görmediğinden emin olduktan sonra aynayı çıkarıp müşterisine gösteriyordu. Bu gizli ayna ticareti zamanla organize bir suç ağına dönüştü. Venedikli tüccarlar, Osmanlı topraklarına yasal yollarla ayna sokamasalar da, kaçakçılar aracılığıyla bu lüks eşyaları İstanbul'a getiriyorlardı. Berberlerin yanı sıra hanımların kullandığı özel aynalar da bu yasak ticaretin parçasıydı. bin beş yüz doksanlarda yakalanan bir kaçakçılık olayında sadece berber dükkanlarına satılmak üzere iki yüzden fazla küçük boy ayna ele geçirilmişti. Bu aynalar normal aynalardan farklı olarak hızlıca saklanabilecek şekilde özel kılıflar içinde üretilmişti. Hatta bazıları kitap kapağı şeklinde kamufle edilmişti ki, bir baskın sırasında kitap okur gibi davranarak aynayı gizleyebilsinler. bin beş yüz doksan beş yılında İstanbul'daki berber esnafı bu yasağa karşı tarihte pek rastlanmayan bir direniş başlattı. Ayna isyanı olarak da bilinen bu olayda üç yüzden fazla berber Sultanahmet Meydanı'nda toplanarak aynasızlık yapamayacaklarını, müşterilerinin memnuniyetsizliğinden dolayı işlerini kaybettiklerini beyan ettiler. İsyanın lideri Üsküdar'dan Berber Mehmet Ağa adında bir ustanın hikayesi özellikle dikkat çekiciydi. Mehmet Ağa otuz yıldır berberlik yapıyordu ve müşterilerinin çoğu saray mensuplarıydı. Ayna yasağından sonra müşterileri ona olan güvenlerini kaybetmeye başlamıştı. Çünkü saç kesimi ya da sakal tıraşından sonra sonucu göremeyen müşteriler, berberinin işini doğru yapıp yapmadığından emin olamıyorlardı. Bu isyanda berberlerin kullandığı slogan çok ilginçti. Ayna yoksa berberde yok. Bu slogan sadece bir protesto değil, aynı zamanda mesleki bir gerçeği de yansıtıyordu. Ayna olmadan yapılan saç kesimi ve tıraş işlemleri hem kalitesiz hem de müşteri memnuniyetsizliği yaratıyordu. Bazı berberlerin müşterileri çeşme başlarına gidiyormuş, yansımalara bakarak saçlarının düzgün kesilip kesilmediğini kontrol ediyorlardı. Yasak döneminde halk oldukça yaratıcı çözümler geliştirmişti. Su dolu leğenler, parlak metal kaplar ve hatta parlak taşlar ayna yerine kullanılıyordu. Berberler, özellikle parlatılmış pirinç kaplar kullanarak müşterilerine kendi yansımalarını göstermeye çalışıyorlardı. Ama bu yöntemler gerçek bir aynanın verdiği netlikte görüntü sağlamıyordu.
En ilginç çözümlerden biri canlı ayna sistemiydi. Bazı berberler müşterilerine saç kestikten sonra dükkanlarında çalışan çırakları aynayı tutturuyor, müşterinin karşısına dikerek yansımayı taklit etmelerini istiyorlardı. Çırak, müşterinin her hareketini aynen tekrar ediyor. Böylece müşteri kendini görüyormuş gibi hissediyordu. Bu sistem o kadar popüler olmuştu ki, bazı berberler ayna çırağı adında özel eğitilmiş çalışanlar tutmaya başlamıştı. Ayna yasağı erkek berberlerini etkilediğini düşünürsek yanılırız. O dönemde kadınların kullandığı özel aynalar ve kadın berberlerinin durumu da oldukça ilginçti. Osmanlı sarayında ve zengin ailelerin konaklarında çalışan kadın berberler, tellak kadın olarak adlandırılıyordu ve onların da ayna kullanımları sıkı kontrol altındaydı. Topkapı Sarayı arşivlerinde bulunan belgeler, saray kadınlarının gizlice ayna kullanımına dair çok ilginç detaylar içeriyor. Harem-i Hümayun'da yaşayan kadınlar, Valide Sultan'ın izni olmadan ayna kullanamıyorlardı. Bu aynalar özel sandıklar içinde kilitli tutuluyor ve sadece belirli törenlerde çıkarılıyordu. bin beş yüz seksen yedi yılında bir cariye Gülfem'in gizlice ayna kullandığı için sürgüne gönderildiği kayıtlarda yer alıyor. Gülfem'in suçu, saçlarını yaparken gizli bir ayna kullanması ve diğer cariyelere de bu aynayı göstermesiydi. Bu olay, yasağın ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Bu yasak döneminde en çok zarar görenlerden biri de ayna üreticileriydi. Osmanlı topraklarında, özellikle İznik ve Beykoz'da faaliyet gösteren cam ustalarından bazıları ayna üretimi yapıyordu. Yasak sonrasında bu ustalar farklı işler bulmak zorunda kaldılar. İznik'te yaşayan usta Yusuf'un hikayesi bu durumu çok iyi örnekliyor. kırk yıldır ayna yapan Yusuf, yasak çıktıktan sonra işsiz kalmıştı. Çünkü ürettiği aynaları artık satamıyordu. Ancak Yusuf çok akıllıca bir çözüm buldu. Aynalarını şifa verici su kapları olarak pazarlamaya başladı. İddiasına göre bu özel kaplarda saklanan su hastalıkları iyileştiriyordu. Tabii bu sadece bir pazarlama hilesiydi. Ama Yusuf bu şekilde hem ayna satabilmeyi sürdürdü hem de yasağı deldi. Ayna yasağının arkasında sadece siyasi nedenler yoktu. Dönemin ünlü din alimlerinden Şeyhülislam Ebu Suud Efendi, ayna kullanımı hakkında çıkardığı fetvada aynanın nefsi şımartıcı bir araç olduğunu belirtiyordu. Ancak bu görüş bütün din alimleri tarafından paylaşılmıyordu. Mevlevi dergahlarında görevli bazı şeyhler, aynanın kalp aynası için bir araç olduğunu savunuyorlardı. Onlara göre dış alemdeki ayna, insanın iç dünyasına bakmasını sağlıyordu.
İstanbul'daki Süleymaniye Medresesi'nde bin beş yüz doksanlarda yapılan bir tartışmada on iki alim ayna yasağını desteklerken sekiz alim karşı çıkmıştı. Karşı çıkanların başında bulunan Hoca Ahmet Efendi, "İnsan kendini bilmek için önce kendini görmeli" diyerek aynanın faydalı olduğunu savunmuştu. İlginç olan şu ki, ayna yasağını çıkaran Sultan üçüncü Murad'ın kendi sarayında onlarca değerli ayna bulunuyordu. Topkapı Sarayı'nın hazine kayıtlarında Sultan için özel olarak Venedik'ten getirilen altın çerçeveli aynalar listeleniyor. Bu durum, yasağın daha çok halk tabakası için geçerli olduğunu gösteriyordu. Saray berberlerinin durumu da oldukça çelişkiliydi. Sultanın saç ve sakalını kesen berberler özel aynalar kullanabilirken, şehirdeki sıradan berberler bu yasağa uymak zorundaydı. Bu çifte standart, berber esnafının isyan etmesinin en önemli nedenlerinden biriydi. bin altı yüz üç yılında tahta çıkan birinci Ahmet döneminde bu garip yasak sessizce kaldırıldı. Yasağın kaldırılmasının nedeni ekonomik kaygılardı. Venedikli tüccarlar Osmanlı pazarına ayna satamadıkları için ticaret hacmi azalmış, bu da gümrük gelirlerini düşürmüştü. Ayrıca Avrupa'da aynanın yaygınlaşması ve üretim maliyetlerinin düşmesi Osmanlı yöneticilerini bu yasağın anlamsızlığına ikna etmişti. Artık ayna, lüks bir eşya olmaktan çıkıp günlük yaşamın parçası haline geliyordu. Yasak kaldırıldığında İstanbul'daki berberler büyük bir şenlik düzenlemişlerdi. Ayna Bayramı olarak adlandırılan bu şenlikte berberler ilk kez açıkça ayna kullanarak müşterilerine hizmet vermişlerdi. Bu olay bugün bile İstanbul'un bazı eski berber dükkanlarında anımsanan bir gelenek olarak sürüyor. Bu garip yasağın izleri günümüz Türkiye'sinde hala görülebiliyor. Özellikle yaşlı berberler arasında aynı müşteriye göstermeden önce izin alımı geleneği var. Bu, o eski yasak döneminden kalma bir alışkanlık. Ayrıca bazı geleneksel Türk hamamlarında ayna kullanımı konusunda hala çekingenlik görülüyor. Bu mekanların sahipleri ayna yerine polisajlı metal yüzeyler kullanmayı tercih ediyorlar. Bu yasağın toplum psikolojisi üzerindeki etkileri de oldukça ilginçti. Ayna göremeyen insanlar, kendi fiziksel görünümleri hakkında daha az endişeli hale gelmişlerdi. Dönemin kroniklerinde, ayna yasağı döneminde insanların daha mutlu olduğu yazıyor. Ancak bu durumun olumsuz yanları da vardı. İnsanlar temizlik ve bakım konusunda daha az dikkatli olmaya başlamışlardı. Çünkü kendi görünümlerini kontrol edemiyorlardı.
Bu durum özellikle sosyal ilişkilerde problemlere neden oluyordu. Ayna yasağının ekonomik etkileri de büyüktü. Kaçak ayna ticareti o dönemde oldukça karlı bir iş haline gelmişti. Bir Venedik aynası normal fiyatının on katına satılabiliyordu. Bu durum, ayna baronları diye tabir edilen zengin kaçakçıları ortaya çıkarmıştı. Kapalı çarşıda faaliyet gösteren bu kaçakçılar çok sofistike yöntemler kullanıyorlardı. Aynalar, halı içine sarılı halde, kumaş topları arasında gizli, hatta bazen çini vazolar içinde parçalar halinde Osmanlı topraklarına sokuluyordu. Bu hikaye, günümüzde de geçerli olan çok önemli bir dersi içeriyor. Yasaklar çoğu zaman istenilen sonucu vermez, insanlar her zaman yaratıcı çözümler bulur. Osmanlı'nın ayna yasağı da bunun mükemmel bir örneği. Berberler ve halk, bu garip yasağa karşı geliştirdikleri çözümlerle aslında insan doğasının ne kadar dirençli olduğunu göstermişler. Belki de en ilginç yanı, bu yasağın günümüzde sosyal medya çağında yaşadığımız ayna obsesyonu ile tam tersi bir durum yaratmasıydı. O dönemde ayna görmek suçken, bugün ayna görmeden yaşayamıyoruz. Selfie çekmeyen, kendini sosyal medyada paylaşmayan neredeyse kalmadı. Tarih bazen ne kadar ironik döngüler yaratabilir, değil mi? Eğer bu tür anlatılar ilginizi çekiyorsa, YouTube algoritmasının size benzer içerikleri daha sık göstermesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.